Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Şimdi ben bu videoyu niye çekiyorum? Niye çekiyorum ben bu videoyu? Cidden niye çekiyorum? Neden? Düşünelim. Bugünlük bir konum yok aslında. Yani konu bulamadım. Şöyle ki konular var. Ama hepsi işlenmiş konular. Daha önce bunlar üzerinde konuşulmuş. Ben de tekrar tekrar aynı şeylerden bahsetmek istemiyorum papağan gibi. Nereden gitsem ya? Neyse dur şuradan gidelim. İstop etti gene bak. Motor hakkından mı konuşsak biraz yani? Mondial 125 M Drift hakkından mı konuşsak? Ne yapsak? Çünkü bu konuda çok bilgilendirici videolar yok. Benim yaptıklarımın dışında. Benim yaptıklarımda belli noktalarından bahsetmek işte. Aslında evet. Şu sık sık arıza veren parçalarından mı bahsetsem, ne yapsam? Sık sık arıza veren parçaları demeyelim de ona. Sıkıntı çıkaran yanları desek daha iyi olabilir. Yani motorun şöyle toplayalım. Mondial 125 M Drift'in sık sık yani toplayamıyoruz. Sık sık sizi sıkıntıya sokacak noktaları diye bir başlık atalım buna. Evet. Güzel oldu, tamam. Şimdi bir konumuz var. Konuya girebiliriz o zaman. Motorun size sık sık sıkıntı çıkartabilecek yönleri. Birinciden başlayayım ben. Şu an hava çok soğuk değil. Yani soğuk, tamam. Bir yaz havası yok. Sonbahardayız. Ama abartacak kadar bir soğuk yok havada. Ve motoru çalıştırdığımdan beri iki kez istop etti. İstop ediyor motor. Isınması gerekiyor. Isınmadan önce istop ediyor. Kış aylarında daha çok yaşanıyor. İyi ısıtmanız lazım motoru. Sık sık arıza yapan yerleri hemen en sık arıza yapan noktasını söyleyeyim ben size. Arıza da değil aslında, bu sıkıntı yaratıyor. Tabi arıza da olabilir. Herkese göre değişebilir bu. Merhaba agacım. Debriyaj teli. Lanet olsun. Bu debriyaj teli gerçekten lanet bir şey böyle.
Şu an benim debriyaj telim çok güzel. Şahane. Neden? İlgileniyorum çünkü. Bundan 2 gün önce rezaletti. Debriyaj telinde aslında çok büyük bir sıkıntı yok ama çok ufak bir noktada yapılmış bir hata diyebilirim ben buna ki bu düşünülebilecek ve çözülebilecek bir sorundu bence. Üzerine hiç düşülmemiş bir konu diye düşünüyorum ben. Debriyaj telinin hemen manetten çıktıktan sonra bunlar kim da böyle? Ben de biraz sonra oradan yola çıkacağım. Oo, burada bayağı bir şeyler olmuş ya. Her neyse. Debriyaj telinin manetten hemen çıktıktan sonra olan o L bölüm, şu bölüm. Debriyaj telinden çıkıp hemen bir L var. Metal bir L var orada. Tel onun içerisinden geçiyor. Boru metal olduğu için metal borunun içinde bir de plastik boru var. Kayganlaştırmayı sağlasın diye. Telle yani sürtünmeyi en aza indirgemek, direnci azaltmak için. Çünkü direnç olursa telin rahatlığı bozulacaktır. Yani çok kötü bir performans oluyor. Her neyse, bu metal borunun içindeki plastik boru zamanla telin sürekli içinde hareket etmesinden dolayı bir tel testere gibi de düşünebilirsiniz bunu. Boruyu yiyor. Ya boru bitiyor orada. Bu sefer ne oluyor? Metal kısmı geçiyor. Metal metale sürtünce ne oluyor? Çok büyük bir direnç oluşturuyor gerçekten. Çok zor sıkılıyor, zor bırakıyor kendini. Böyle keyifsiz bir hal alıyor iş. Yani gerçekten keyif almıyorsunuz bu işten. Onu da nasıl giderebilirsiniz? Benim elimde 3 tane daha debriyaj teli var. İşte böyle oldukça değiştiriyordum eskiden. Artık onların içinden bir boru çıkartıyorum. Boruyu yarıp aynen geri sokuyorum içerisine. Devam ediyoruz şimdilik. Ama kaliteli bir debriyaj teli almayı düşünüyorum. Şeylere baktım. Bu Yamaha'ya falan baktım. YBR, Carta Curta. Onların da ayarlanabilir değilmiş. Galiba öyle sabit onlarda sanırım. Biraz araştıracağım. Kaliteli bir debriyaj teli gerekiyor. Yani böyle zırt pırt oynayarak olmaz. Onu bir değiştireceğiz. Şimdi biz nereye gidelim ya? Buradan gittik ama bir altın yazı yapalım bari. Evet, başka noktalarından hemen bahsedecek olursak şu kafa altındaki kablolar. Evet, onlar da çok büyük bir sıkıntı yaratıyorlar. Çünkü kafa altında kabloların saklanabileceği bir hazne vesaire başka bir şey yok. Yani orayı bir lastikten mi desem, plastikten mi desem kabloların içine sokulabileceği bir hazne yapmışlar. Ama o da boşta duruyor yani kafa altında. Oo, yağmur mu başladı lan? Her neyse. O da boşta duruyor.
Ve direksiyon sürekli hareket ettiği için o nokta sürekli hareketli. Kablolarda kopma, kesme vesaire gibi şeyler yaşanabiliyor. Bir içeride harcım kalmış galiba burada. Her neyse. Bu tür şeyler yaşanabiliyor. Daha önce başıma geldi. Kablonun bir tanesi kopmuş. Motor debriyajı sıkmadan marşa basmıyordu. Biliyorsunuz bu vites müşüründen dolayı zaten debriyajı sıkmadan vitesteyken marşa basmaz motor. Ama benimki boştayken de basmıyordu. Bir kablosu kopmuş. Baktım gördüm, ekledim, düzeldi yani. Bu tür sıkıntıları olabiliyor o konuda. Bir de kablolar kesiliyor çok çabuk. Şurada tam kafaya girdiği kısımda kablo tutacak bir demir var böyle. O demir kabloları bıçak gibi kesebiliyor. Ben orayı şamrel kesip böyle güzel bir koruma yaptım. Çünkü kesiyordu yani. Kesecek. Daha çok da kesecek. Fark ettim bunu ve korumayı yaptım orayı. İyi oldu. Nasıl plaka la bu böyle? Sesi nasıl şey öyle be? Yağmur da yağıyor ya. Şansa bak anasını satayım. Kış geldi artık. Her neyse. Düşünüyorum düşünüyorum başka konularda. Şu arka led stop. Benim arka led stop sanırım bir senelikti motor. Arıza çıkarttı. İlk bir sırası gitti. 3 sıra led var bunun altında böyle. Arka led stopunda. İlk bir sıra led'i gitti. Sonra diğer sırada gitti. Tek sıra kaldı. Tek sıra yanıyordu falan. Sonra baktım o tek sıra da gitmiş. 40 lira 45 lira bir şey sanırım led stoplar. Yeni almak istemedim ben. Şey de gitmişti bu arada. İlk aldığım zaman daha gitti o plaka ışığı. Yani yeniydi motor. Bir aylık falandı. O plaka ışığı gitti, yanmıyordu. Ben yeni led stop almak istemedim. Tekrar aynı şeyi yaşarım muhabbetine hem para vermek istemedim. Aldım ben de 3 sıra kırmızı led. 3 çipli böyle. Sıraladım onu stopun içine. Güzelce yer açtım ona. Bir tane de beyaz tek çipli led alt tarafa, plaka ışığına. Çok şahane oldu yani. Bir tane elektronik devresi var içerisinde. O devreye ledleri bağladığınız zaman gayet güzel çalışıyor. Nasıl bağlayacaksınız onu da bakarsınız. Voltmetre falan varsa elinizde veya gidersiniz motorun başına. Orada anlarsınız zaten neyin nereden ne çıkışı olduğunu. Sırayla deneye deneye. O konuda biraz bilgi de gerekiyor tabii. Tecrübe de gerekiyor biraz. Ama çok da zor bir şey değil. Yapılabilir yani. Veya alırsınız 40-45 liraya bir led stop değiştirirsiniz.
Başka düşünüyorum, başka neler olabilir? Şu aynaların ayarı çok zor oluyordu ilk aldığım zaman. Şimdi rahatladılar. Zamanla kullana kullana. Göstermiyordu pek ama. O da ayar muhabbetindenmiş. Ayarını güzel yapınca gösteriyor aynalar ya. Ondan bir sıkıntı yok. O yandan bir sıkıntı yok. Şu şey var ya, ayak fren pedalı ne kadar ayarlarsanız ayarlayın sürekli egzoza bir eğilim var, böyle egzoza vurmaya doğru. Onun bir ayar vidası var. O ayar vidası sürekli eğiliyor falan. O çok büyük bir sıkıntı değil. Ondan sonra şu arka fren var. Bir önceki videoda da bahsetmiştim bundan. Arka fren gerçekten çok kötü. Normal şartlarda ilgilenmediğiniz durumlarda gerçekten çok kötü. Sıkıntılar yaratır. Bunun da önüne geçebiliyorsunuz ama. Hiç olmadı bir balata alırsınız ona. Kaliteli balatalar var. İsterseniz yorumlara gelin. Onların da marka modelini şu an hatırlayamıyorum. Oradan belirteyim size. Güzel bir balata ve bakımla bunun da üstesinden gelebilirsiniz. Bakımdan kastım da tüm hareketli parçaların yağlanması, bir önceki videoda dediğim gibi. Çok faydası var. İnanılmaz faydası var arka frene. Ben bu kadar etki edeceğini düşünmeden yaptım bu bakımı. Acayip faydasını gördüm. Kesinlikle tavsiye ederim böyle bir motorunuz varsa. Arka frende müthiş bir rahatlama oluyor. Camımı bir sileyim. İyi, rezalet oldu ya. Keşke silmeseydim. Şurayı bir sapalım bakalım. Yağmur dindi sanırım. Vites geçişleri bazen zor olabiliyor. Düşük süratlerde hele. Böyle hemen şakır şakır geçmeyebiliyor vites. Tabi onu da biraz böyle ara gazla falan. Zaten vites şak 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 düşürülmez. Mutlaka bir ara gaz yapmanız gerekiyor. Çünkü o dişlileri, şanzımandaki dişlileri yersiniz zamanla. Vites nasıl atılır diye evde bir video çeksek aslında güzel olur. Herkes böyle hard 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 iniyor vitesi falan. Benim vitesim şakır şukur geçiyor ama o şakır şukur geçerken o vites o dişliyi yiyor, senin haberin yok. Şanzıman bitiyor zamanla. Mutlaka bir ara gaz yapılması gerekiyor vites düşüşünde. O yüzden de çok süratli vites düşmemek gerekiyor yani. O an onu kaçırabilirsiniz. Bu bir seferde iki seferde bir şey yapmaz ama uzun vadede sıkıntılar yaratabilir size. Yollar resmen kaçacak yer arıyorum ya. Ne lanet bir yol burası.
Her neyse. Her yerini yakıyorlar ya. Çevremde şu an şu bölge çeltik sahası. Çeltikler biçiliyor. Ve çeltiğin sapından yararlanamıyor çiftçi. Çeltiğin sapını da yakıyor ama şu an resmen böyle dört bir yanı yanıyor yani. Duman dumana gidiyor bütün her yer. Şöyle gelelim. Çok aşırıya kaçmışlar ya. Her yer yanıyor yani. Her yerden bir duman yükseliyor. Altınyazı Kalesi'ne çıkalım, oradan daha güzel görünür ya. Şu an heves ettim, bir çıkalım orayı da. Bakalım. Bu arada arkadaşlar Edirne'nin Uzunköprü ilçesine bağlı Altınyazı köyünün barajına geldik. Biraz uzun oldu ama. Bu bölgedeki en büyük barajlardan biri. Gayet güzel balıklar var. Balık tutmaya geliyorum ben buraya sık sık. Ve tarihi bir kalesi var. Kalenin tarihini tam olarak bilmiyorum da. Bayağı eskiye dayanıyor. Kalenin de kalıntıları var zaten. Hani öyle aman aman bir kale yok ortada. Bir duvar var sadece. Taş duvar. Burada böyle altın arayanlar falan çok fazla oluyor. Hani bulanını pek duymadık da. Gerçi bulan adam da ben buldum demez. Orası da ayrı bir mevzu. Güzel böyle piknik alanları falan var. Tabii millet piknik yapıyor. Çerini çöpünü bırakıyor orada gidiyor. Orası da ayrı bir muhabbet. Niye bırakırsın? Hele şurada bak abiler balık tutuyor. Şurada arkada çok güzel bir bölge var böyle. Şu an suda çekildi. Şahane bir piknik alanı. Hem balığını tut hem pikniğini yap falan. Geçen gün gittiğim resmen çöplük olmuş. Yani çöplük. Bildiğin çöplük yapmışlar artık böyle. Her gelen bırakmış, her gelen bırakmış, her gelen bırakmış. Çöplük olmuş ya. Rezil bir durumda. Bugün pazar ya. Piknik falan yapan da vardır oralarda. Bak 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 karşıya bak. Görünüyor mu bilmiyorum da. Bayağı yanıyor ya. Yakmışlar ortalığı. Bu yol çok bozuk ya. Neyse biz konumuzdan bayağı bir saptık. Düşünelim başka sıkıntı çıkartacak parçası var mı? Hemen hızlı düşündüm. Şu kontrol konsolları mı desem ne desem. Şu kodlar var ya. Anahtar kısımları. Onlar bakım yapmazsanız zaman içerisinde sıkıntı yaratır size. Bana arıza çıkarttı çünkü daha önce. Motoru ilk aldığım dönemlerde bir senesi falan olmuş muydu? Tam hatırlayamıyorum. Karşıdan da bir arkadaşım geliyordu.
Hoppa. Tabii o zaman çok bir bilgim yok bu konuda. Nasıl motor yıkanır, nasıl yapılır falan filan. Gidiyoruz motoru yıkıyoruz. Hadi bakalım gezmeye ondan sonra. Böyle olunca da hem konsollarda aşınmalar başlıyor sürekli yağsız kaldığı için veya WD-40 kullanılmadığı için, hem de bakır kontaklarda oksitlenme başlıyor. Böyle olunca da benim far anahtarım gitmişti, yani bayağı kullanılmaz duruma gelmişti. Far açmıyordu. Ben direkt anahtardan şüphelendim zaten. Söktüm anahtarı falan. Biraz hareketlilik kazandırdım diyeyim anahtara. Biraz da yağlamıştım o zaman. İnce yağla. Gayet güzel çalışıyor şu an. Bunu da nasıl çözmeniz gerekiyor? Hadi bakalım şu yollara bak ya. Bunu da nasıl çözeceksiniz? Her yıkama sonrası mutlaka WD-40. Mutlaka diyorum. Bakın şurada bir kalıntı var. Bu tarafa çıkayım, bu tarafa çıkmayayım. Şurada. Şurada bir kalıntı var. Yukarıda daha büyüğü de var. Resmen titreşime geçtim şu an. Allah kahretmesin. Süspansiyonlar burada çok etkisiz kalıyor. Evet, Altınyazı'da şöyle bir yer. Hemen şurada bir durayım. Şöyle bir baraj. Çok gerilemiş ya. Su acayip azalmış su. Buradan böyle uzanıyor da. Çevredeki en büyük barajlardan biri. Ama elektrik falan sağlanmıyor tabii. Baraj deyince öyle o tür barajlar gelmesin aklınıza. Balıkçılık falan filan işte. Güzel piknik alanı var içerisinde. Dallıklar falan yapılıyor bahar dönemlerinde. Kalesi de, şuradan kaleyi de gösterelim size. Yukarıya kadar çıkamayacağım çünkü motorla. Şurası da kale. Kale dedim tabii, kalenin kalıntısı sadece. Bayağı ihtişamlı bir şeyler varmış burada zamanında. Şu an tabii yok. Şu an bir o duvar duruyor. Bir de az aşağısında bir kalıntısı daha var. Az önce göstermeye çalıştığım ve gösterememiş olduğum. Belki de görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Böyle dağlı mağlı.
Hemen şurayı bir girip şuradan ötesi uçurum. Gördüğünüz gibi tüm çeltik sahaları yakılıyor şu an. Abo bu ne ya? Bu taraf komple duman altı kalmış. Burada ne var ne yok bu tarafa götürüyor ya. Çok fena ya orası. İlerisi falan hep yanıyor ya. Buraları komple yakmışlar. Barajın ucu da şuraya denk geliyor. Ama şu su şu an çok çekik. Sonbahar dönemindeyiz tam. Pek yağış olmadı. 3-4 ay. Su acayip çekildi. Bakalım inşallah bu kış dolacak. Eski haline kavuşur. Burayı çok sık sık çıkamıyorum. <laughs> Yolu çok berbat ya. Eskiden bu kadar bozuk değildi sanki burasının yolu. Arabayla falan çıkılıyordu ya buraya. Şu yola bakar mısın? Arabayla nasıl çıkacaksın buraya? Evet. Şurada bir düzlük var. Bu düzlüğü değerlendirelim. Arka tekerleğim inik mi acaba ya? Heh, bir de hemen şundan bahsedeyim. Motoru aldığınız ilk anda. Hele şu 150'liklerde falan CTS'ydi sanırım. Yeni 150'liklere konulan lastik markası acayip kötüymüş. Kullanan izleyicilerim var. Onlardan aldığım bilgilere göre acayip kötüymüş. 150'liklerin o CTS lastikleri. Bununkiler IRC. IRC de çok iyi bir marka değil. Ben öyle aman aman bir kötülüğünü görmedim ama. Ya 150'lik asfaltta bildiğin düz asfaltta kaya kaya gidiyorum diyor çocuk. Evet arkadaşlar, bu videoyu da buraya kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.